Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi. Önce karakter, sonra kariyer eğitim anlayışıyla alanında uzman öğretmen kadrosuyla ders ve ders dışı pek çok etkinlik ve etütlerle öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre kendilerini ifade etmeleri sağlanmaktadır. Okuyan, düşünen, yorumlayan, öğrencilerin bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal, edebi ve mesleki gelişimlerine çok yönlü katkıda bulunan bir okuldur. Fen ve sosyal bilimler alanında öne çıkan bilimsel gelişmeleri öğrenmelerini, bilimsel ve teknik araştırmalara ve çalışmalara ilgi duymalarını sağlayan okulumuz, Teknofest, TÜBİTAK, Erasmus ve eTwinning projelerinde öncü kurumlar arasında yer almaktadır. El sanatlarına yönelik naht alanında eserler verme konusunda destekleyen, öğrencilerin sporla ilgili ve yetenekli öğrencileri ortaya çıkaran, bilinçlendiren, ilgi ve kabiliyetleri doğrultusunda destekleyen bir okuldur.